Hocam saygılar. Merhabalar. Nasılsınız? Merhabalar.
Bakacağım da burada.
Ercan buradayız bak.
Vesile kılsın, hayırlı uğurlu olsun Gümüşçay beldemiz açısından. Bu tabi her gittiğimiz beldede bir yatırımla, her gittiğimiz yerde de birden fazla açılış töreniyle, yatırımla karşılaşıyor olmak bizleri e, ziyadesiyle mutlu etmekte. Bu yatırımlar, bu açılış törenleri biz biliyoruz ki milletin gücüyle, sevginin gücüyle oluyor değerli Gümüşçaylılar, değerli halkımız. Bizler Sevgiyle yoğrulmuş bir hizmet aşkıyla sahada milletin sandığa verdiği oylarla beraber seçilen milletvekillerimizin, bürokratlarımızın onlara desteğiyle verdiği desteğiyle beraber bu açılışları gerçekleştiriyoruz hep beraber. Bunların mutluluğu bizlere yetip artıyor bile. Ancak tabii bizler siyaseten şunu söyleyebiliriz. Siyaset yapacağız. Bunların hepsi birer siyasetin ürünü. Sandık da bizlerin sandık öncesi verdiğimiz çalışmaların, hem emeklerin, hizmetlerin birer ürünü. Ancak bizler düzgün siyasetle, ahlaklı siyasetle beraber, sevgiyle yoğrulmuş bir siyasetle beraber halka ineceğiz, halka hizmet edeceğiz. Bugün burada hizmetin gücü ne dedik? Sandığın gücü. Hizmetin gücü dolayısıyla milletin gücü. Sevgiyle yoğrulmuş bir hizmet aşkının gücü. Şunu biliyoruz. Dünya nefretten yoruldu ama başka çare yok sevgiden. Dolayısıyla severek, aşkla hizmet etmeye devam edeceğiz hep beraber, kardeşlik duygusuyla. Siyaset yaparız. Bunu düzgün yapacağız, ahlaklı yapacağız. Sivil toplum örgütlerimiz var yine toplumda hizmet eden, insanlara dokunan, insanlara hizmet eden, hizmet aracı olarak çalışan. Onlar da yine aynı şekilde ama hiçbir zaman ahlakımızı kaybetmeyeceğiz, onurumuzu kaybetmeyeceğiz. Ben bu duygu düşüncelerimle sizleri bir kez daha selamlıyorum. Hürmetlerimi arz ediyorum sizlere. Sözümü çok fazla uzatmadan kıymetli vekilimize ve grup başkan vekilimize vermek istiyorum. Tekrardan bu hizmetler, bu törenler hayırlara vesile olsun. Değerli belediye başkanımıza da ayrıca teşekkür